Gel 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 gel. Mamanı ye hadi Limon, mamanı ye gel. Gel bakalım. Dur elini yapma öyle anne. Gel. Oy oy. <laughs> Hadi elini yapma öyle, korkar.
Limon.
Bak yiyecek şimdi. Hmm. Dur onun kendi mamasından da getireyim ben. Limon. Ama bak korkutmuyoruz tamam mı Ata? Sakin. Korkuyor şu an bizden.
Ama neden?
Tamam. Dur dur bak uçmasın. Al bakayım Limon. Hı. Hadi mama zamanı. Bak sen öyle yaptıkça korkuyor aşkım. Biraz hareketlerine dikkat et tamam mı? Biraz yavaş hareket et, bir alışsın. Şimdi mut- mutfağa ilk defa geliyor ya, bırak Ata. Hadi ye bakalım. Heh, bak yiyor. Gördün mü? Heh. Şimdi alışır o, tamam mı? Biraz dur mutfağa bir alışsın. Yeni bir ortam tanısın. Hadi bakalım Limon, mama zamanı. Mamanı ye bakalım Limon. Limon için mama zamanı. Demek ki göbüşü doymuş Ata yemiyor. Aha uçtu. Hayır Ata Ata.
Evet.
Şeye kalırsa kötü.
Artık göbüşü güçlendiriyor.